Abiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mustafa amcamın yanındayız. İyi kuşlar aldık. Hepsi oyunun, hepsi sökük. Şöyle şimdi kutulara da koyacağız. Tamam mı baba?
<coughs> Tamam oğlum. Hep mi dumanlı kirli veriyor Mustafa abi?
Yok, boz duman takkalı da veriyor.
Öyle mi?
He.
Abiler buradaki kuşlar
Boz dumanlı kirli takkalı.
kapımızın kuşu gibi, bir sıkıntı yok. Hepsi hazır sökük. Bakın burada yirmi yirmi beş tane kuş var. Hepsi hazır sökük. Yerde böyle. Bakın. Yerde böyle. Çok kuş başlıyor.
Boyu boz duman takkalı.
Yetişemiyorum diye veriyor. Hem de bana yardımcı oluyor. Şöyle bakın. Yerde hani öyle paraya falan sıkışacak bir adam değil. Evet şimdi.
Ulan Yaşar abi sekiz bin lira para verdi yanında.
Harbi mi diyor? Büyük para vermiş abi.
Çingenden aldı.
Mustafa abi sen şuradan ver, ben de şuradan kutuya. Hadi götür.
Şimdi ilk başta uçanları vereyim. Bu sene uçurup bu sene videosunu attığım kuşların hepsini veriyorum.
İlk başta uçanları ver amca. Tamam amca.
Bu sene Face'ime girsinler. Ne kadar video varsa hepsini veriyorum.
Abiler Mustafa Kadıoğlu diye girip gelin.
Açık dumanlı, gökü.
Facebook'undan bakabilirsiniz. Dur şunu bir içeri bir sokak baba. Heh, dur. Şunu da kapatabilseydim iyi olacaktı. Şimdi dur baba.
En son uçtuğum dumanlı erkek. Bunda Yaşar amcamın boncuğunu
Dumanlı erkek.
Tamam. Zaten Yaşar abi.
her kuşa takmaz.
Tamam.
Her kuşa takmaz.
<laughs> Baba bir göstersene şöyle bir.
Yani otuz tane kuştan bir tane iki tanesinde var o boncuğu tak.
Heh.
Dumanlı erkek oğlum.
Dumanlı erkek. Alan uçuracak. Bu sene uçanlardan, oynayanlardan videoları bizzat Mustafa Kadıoğlu diye girdiğinizde bakabilirsiniz abiler. Girin bakın abi. Kuşların hepsi havada, hepsi uçan oynayan kuşlar. Garantisi de vardır bu kuşların.
Bunun kanatları geldi.
Yine boz erkek.
İki gün üç gün nefes versin uçsunlar.
Nefeslendirilip uçulacak, kanatlarını bekleyip kanadını dizen bir kuş. Havada yine nefeslendirin, uçurun abi. Bakın bu sene bunların hep videoları var. Facebook'tan girip bakabilirsiniz. Zaten bizden başka da kimseye kuş vermiyorlar.
En son uçtuklarım.
En son uçan
En son uçtuklarım. O da
Dumanlı kirli.
dumanlı kirli.
satal kuyruk olan var ya, ağacın buraya gelen uzun giden o kuş. Bak kuyruğuna bak.
Dumanlı kirli.
Benim şey geldi. Şimdi Karslı gökçi. Neredesin gel.
Karslı Gökdişi videosunu attığım.
Videosunu attım. Benim de paylaştığım kuş bizzat bu abiler.
Bak paçalarını falan daha yeni yaptım.
Kanadı, kuyruğu, her şey var.
Karslı abi gel dediğim bu.
Karslı. Karslı gel dediği bu. <clears throat> Evet. Abiler akşamleyin çok güzel bir mezat bizleri bekliyor. Baba kutuları karıştırmayalım.
Yok.
Şimdi dişi varsın ikisi de birbirinin aynısı, karıştırmayın. Buna göre işaret bırakacağım. Öbür dişi. Nereye gitti? Geçen sene altı ay yedi ay videosunu paylaştığım dişi.
Bakın altı ay yedi ay videosunu paylaştı. Dişimiz eke.
Eke. Ekeye uçup oynuyor.
İki, iki, iki açıyorlar.
Ekeliğine uçan oynayan isteyen uçursun seyretsin abi. Garantisi benim. Sıkıntı yok. Garantisi benim. Aldığınız parayı iade ederim. Beyaz dişi
Yazbaşı videosunu attığım beyaz dişi az kaldı kanatları tamamlamak üzere.
uçurun seyredin abi bunda.
Bunu her türlü kefilim o kuşa. Her türlü neye uçurursan uçur.
Gördüğünüz gibi her türlü.
Kupaya mupaya çok çalışkan, bol çalışkan.
Kuyrukları, kanatları.
Bunlardan da zaten Facebook'ta da videosu var.
Face'te videosu var.
Zaten Mustafa amcam bir tane de kendine hazırlıyor.
Videosu olan, videosu olmayan kuşlar bende. Videosu olan kuşların hepsini veriyor.
Tamam. Videolu olan kuşların hepsi, Facebook'taki olan kuşların hepsi.
Kış geldi, biz kuş tutmayacağız artık. Yatmasın burada.
Tamam amca.
Bu da iki şurada geçen sene uçurup oynattığım kişi. Başkan adı gelmek üzere, onu da ekiye uçursunlar.
Bunu da ikiye uçuracağız.
O da hazır.
Hazır, sökük.
Ama başka, başka kutu ver, ona sığar mı?
Uçurun abiler.
Yok.
Ezilmez.
Bu kutuyu
Değiştirdim ya kutuyu.
Ha, değiştirdin mi?
değiştirdik. Bu amca
O deminkinin kardeşi boz, boz erkek var ya, bu da bitti.
Son iki fekti.
Oldu olacak.
oldu olacak. Az bir işi kalmış. Abiler uçurun abi, uçurun.
Hazıra yakın.
Telefonumuz açık. Uçurun seyredin abi.
Bu da prenses dişi baş kanadı tamamlamak üzere.
Prenses dışı baş kanadını tamamladığı zaman uçurun seyredin abi.
Ha bak tüyüne, tüyüne müyüne bak.
Mustafa burada kuş yirmi dört tane değil mi? Ben saymadım.
yirmi beş tane olması lazım da sayarız.
Dur.
Sık değil ya. At kutuya da.
Boz dumanlı.
Dişi.
Dişi ak kuyruk, bir tane ak kuyruğu var. Uçurun seyredin abi.
Yaşar abinin kolay kolay boncuk takmadığı kuşlardan biri de bu. Boncuk kutusu Yaşar abinin.
Kirli.
Kirli dişi.
Şimdi erkek o. Erkek.
Erkeği mi?
He.
Bu ne yapıyor amca?
Olmak üzere.
Olmak üzere bu da.
Hazıra yakın Ali'ciğim.
Hazıra yakındı. Kanat kuyruk kesti, kanat kuyruk dizdi. Şimdi uçacak.
Alan uçuracak, keyfine bakacak.
Tamam.
Aynen.
Abi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Şu da geçen sene uçurduğumuz dişi.
Geçen sene uçup oynayan dişi yine. Uçurun abi bakın. Bu kuşları uçurun. Hepsinin kanadı kuyruğu var. Uçurun seyredin. Aldığınız mala bakın.
Evet, dumanlı dişimiz nerede? Kanatları olmayan kanadı gelen.
Çok şükür kuşların arkasındayız abi.
Şu erkeğe de kanatlarını kesmiştik. Kanatları geliyor. Buna da kanadını beklesin, uçursunlar.
Kanatları geliyor şu anda. Erkek mi?
Erkek.
Erkek. Uçurun seyredin abi. Aleykümselam Melih abim. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Dört.
Aleykümselam abi. Çok şükür abiyiz. Bugün Karslı Mustafa amcamın yanındayız. Bize kuş verdi. Hepsi oyun, hepsi sökük, hepsi garantili. Bildiğimiz kümes zaten. Onları alıyoruz.
Mustafa ver bir tanesi.
Evet.
Bu
Bunlar iki erkek, şey, erkek dişili. İkisi de havayı başladı. Sertledi yani.
serte düştüler bunlar da.
Ha. Kanat kuyruk dizdirdik.
Allah razı olsun Melih abim, teşekkür ediyorum. Ver amca onu da verin.
Yani hepsi erkeleşti, kanat kuyruk dizdirdik. Ondan sonra
Abiler bu kuşları alan abimiz uçuracak seyredecek. <clears throat> Uçuracak seyredecek. Baba sökükleri bir yere koyalım da.
şimdi burada uçmayanlar analar babalar kaldı.
Mustafa amca şu <laughs> dumanlı killeri en son versen.
Tamam, onları en son vereceğim. Ha, bir tane daha var uçan, pardon. Şimdi uçuk erkek nerede? Ha, buradaymış. Bunlar da iki kardeş.
İki kardeş
Bunlar ne durumda Mustafa abi? Kanat mı bekliyor?
Abi bunları uçurttuk.
Heh.
Başlattık. Kanat kuyruk kestik. Basan kanat kuyruk daha yeni dizdi hepsi.
Tamam. Tamam.
Havaya veremedim daha.
Tamam. Hazır ama.
havaya veremedik.
Ha. Hazıra yakın, hazır değil.
Tamam.
Şimdi yalan söylemeyecek, ayıp olur.
Tamam. Ya abi yalana gerek yok. Neyse o.
Ha, yok. Hazır demeyelim. Şimdi hazırı başka şekilde anlıyorlar.
Abi hazır dediğin zaman şimdiki ya
Hemen yarın atayım kupaya kaldırayım diye anlıyorlar.
Aynen.
aynen.
Şşt.
Bu dişi de aynı.
Hazıra yakın.
Bu dişi de hazıra yakın.
He, yaz başı, yaz başı uçurttuk, kanat kuyruk kesmişti, kanat kuyruk dizdi.
Uçurun abi.
Tamam.
Yani eksiği yok kanat
Oğlum
Uçurun seyredin abi bakın.
kuyruk.
şimdi bak başkasında olsa bu kuşlara derler ki hopluyor zıplıyor şöyle şöyle yapıyor derler. Biz hazıra yakın diyoruz.
Yok abi. Benim abi face'im var, şeyim var, telefonum var. Herkes beni tanıyor.
Facebook'tan Mustafa Kadıoğlu diye girdiğinizde kuşları bizzat görebilirsiniz.
Herkes tanıyor.
Bu sene attığı, geçen sene attığı bütün kuşlar aha abi mezata çıkıyor işte.
Hiç uçmadı.
Bozbenekli takkalı.
Adını ister.
Bu oyunsuz Ali.
He.
Bu oyunsuz
Oyunsuz güzel bir dişi.
Ha belki de uçmuştur orada da ben hiç uçurmadım.
amcama gelmiş bir yerden.
Bilmiyorum.
Karıştırmayalım çok. Gelmiş bir yerden.
Bu da bulutun bir katında uçuyor. Daha havada iki üç
Havada iki üç iki üç ufak ufak yokluyor.
sertlemeye başlıyor.
Sertlemeye başlıyor. Bulutun bir katında uçuyor. Alan abim uçursun, seyretsin. Bizzat garantili bir şekilde veririz. Orada ne kaldı amca?
Burada şu iki kardeş kaldı. Dumanlı erkek.
Dumanlı erkek. Titrek, titrek kafa dedikleri bu erkek.
Titrek cins dedikleri.
Titrek titrek.
Ya bu da onun dişisi.
Bu da dişsiz abi.
Bunların ikisi de oyunsuz.
İkisi de oyunsuz. Damızlık yani.
Aynen. Bak gemi gibi.
Damızlık.
Ama maşallah şuna bak ne
Yani baş kanatları bile yok. Baş
La baba
paça var.
kanatları yok.
bunu e, şey yapıyorlar ya. Şu te, titreye husisi bakıyorlar la baba. Millet titrek arıyor, sen bakma.
O şehir dışından geldi bunlar da. Yani bura kuş değil. Ankara'nın kuşu değil.
Kuşlar ama bilindik. Ne kaldı amca? Dumanlı killeri en son ver.
Dedeyle nene kaldı. Bir de dede nenenin ilk yavruları.
Denen, dedeyle ebenin ilk yavruları, dedeyi ebeyi de alacağız şimdi.
Bu dört yaşında falan uçtu oynadı da artık bu saatten sonra uçmaz yani.
dört yaşında falan. Ha yine hani bir macera arayanlar uçurabilir. Sıkıntı yok. Amca sen bu ebeyle de, dedeyi niye veriyorsun? Şimdi abiler diyecek ki ebeyi dedeyi niye veriyor?
Ha niye veriyor?
Bakın kuşları şöyle bir çekeyim.
Ebe dede niye veriyor? Bak ebenin dedenin genç yavrularını kendime damızlık ayırdım. Biri burada biri orada bak.
Gördüğünüz gibi.
Baba anne bu bunlar da küçük yavruları.
Yani bir soy.
Bak dört tane damızlık ayırdım.
Ya, şerefsiz.
Takkalı mı?
Tamam amca.
Takkalı mı?
Mustafa abi bir tanesi kalktı.
Hangisi?
Şöyle dumanlı kirliler de bunlar.
Boz dumanlı. Oyunu mu uçtu?
Bunlar da ebe dede.
Vallahi bir tane boz dumanlı kalktı ama.
Alan olursa veririz. Alan olmazsa besleriz. Hiç problem değil. Kuşlar uçup oynayan, altından çıkanlar uçup oynayan kuşlar.
Nerede mi? Nereye?
Abiler. Baba dumanlı kirliler kaldı.
Al oğlum şu kutuya da onları koy.
Onları baba şöyle ben sana bir çekeyim dur.
Ayrı koy onları.
Şöyle tekrar bakın abi. Ebe dede de bunlar. Bunları alan abimiz varsa alsın. Yoksa bizim kümeste de durur. Sıkıntı yok. Abiler cuma, e, bu akşam saat dokuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Şerefsiz al nasıl çıkmış ya.
Alan abimiz uçursun, seyretsin. Keyfine baksın. Şöyle hedefi de göstereyim. Bakın. Şöyle hedefe de bakın. Daha havada da kuş var.
Ben kutuya koyarken havada iki iki üç üç dediğimiz boz dumanlı.
Bakın.
Bak daha fazla sertmiş. Ben iki iki dedim de daha fazlaymış.
Mustafa amca var mı diyecek bir şey?
Canın sağlığı.
Abiler görüşürüz. Akşamleyin bomba var. Sıkı durun.